Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine tekrardan hamur işiyle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü hamur işimiz gözleme. Gözleme yapacak kilo aldırmasına rağmen çocuklar da seviyor, eşim de seviyor arkadaşlar. Ee, Nazi'nin eşi de çok seviyor, damadım. O yüzden biraz fazla yoğuracağım. Akşam o işten gelince o da yesin diye. Şöyle unumu koydum. Unumun içine arkadaşlar yaş, yaş mayanın dörtte birini yumuşak tutsun diye tuzumu da koydum. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Hemen şimdi bunu yoğurmasına geçeceğim arkadaşlar. Suyum da ılık, hemen suyumu koydum. Çok yumuşak bir hamur yapmayacağım. Eğer hamurum fazla olursa arkadaşlar bir iki tane de ah sıçrattım. Bir iki tane lavaş gibi mayalı hamur olduğu için lavaş gibi yapalım dedik. Nazik de seviyor.
O maya kaç gram anne? kırk iki miydi?
Maya kırk gram da.
Yani on beş gram mı koyacağım?
Normalde e, bizim köyde falan arkadaşlar gözleme hamuru yaparken içine hiç maya koymazlar. Ben burada Merzifon'da öğrendim. Gerçekten yumuşak oluyor. Hem midede eritmesi de kolay oluyor.
Bir de pişerken kabarıyor biraz.
He, pişirirken de göz göz kabarıyor. Güzel oluyor yani gözlemesi. Az da olsa ben katıyorum içine. Hemen şöyle leğenimin kenarlarını da aldım.
Birkaç saat dinlendireceksin.
Hamur, e, ben iç harcımı çok dinlenmeye gerek yok bunun. İç harcımı hazırlayana kadar yumaklarını atıp alıp tutacağım. Yumağıyla beraber dinlensin. İç harcımı hazırlanınca hemen yapmaya başlayacağım.
Az olmadı mı ya?
Yok, bunda bayağı çıkar. Ama anca yeter herhalde akşama. Değil mi? Çok da fazla olmadı sanki.
Şişerse yeter de az gibi gözüküyor gözüme.
Yok yok, onu küçük küçük tutmuyor. Şeyimiz küçük ya. Sacımız fazla büyük açamıyor zaten.
Yorumları akşam sonra söyle istersen.
Evet arkadaşlar, dünkü e, kurabiyeme çok güzel yorumlar gelmiş. Yeni gelen arkadaşlar, tanıyanlar beni. Önceki e, takipçilerimden Allah hepsinden razı olsun. Hepinizden. Gerçekten yorumlarınız o kadar güzel ki. İnsana hamurla oynaması geliyor arkadaşlar. <laughs> Hamuru e, yaptığım hamuru beğeniyorlar. Yoğurmam olsun, yapmam olsun. O kadar güzel ittifaklı mesajlar alıyorum ki. Allah hepinizden razı olsun. Buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk, yumaklarımızı tuttuk. Şimdi iç harcımızı hazırlıyor. Soğanlı gözleme. Gene her zaman gibi sucuklu vazgeçilmez gözlememiz. Yumurtalı. Bir iki de yaparsak peynirli yapacağız inşallah.
Hmm, soğan acıymış ya.
Aynen.
Evet, benim evimde <laughs> gerçeği olmadığı için burada yapacak annem. <laughs>
<laughs> Nazik mutfaktayız. Bugün canımız gözleme istedi arkadaşlar. Tatlıyı çok yedik diye kurabiye olsun, tatlı olsun. <laughs> Bugün de hamur işi olarak gözleme yaptık. Yapacağız. Ben her zaman iç harcını e, soğan gözüme gitti. Kavurarak yapıyordum. Bunu da çiğden yapacak. İnce doğruyorum o yüzden. Arkadaşlar bu da lezzetli oluyor.
Hava da robot gibi doğruyor yani, incecik. <laughs>
Aynen, hava biberleri. Soğanı da ben aldım. Arkadaşlar malzemelerimizi doğradık. Biber, domates, e, maydanoz, sucuk. Şöyle soğanımız var. Bunu da katacağım. Hemen şöyle pul biberim. Baharatlarımı da kattım. Pul biber biraz acı fazla katmayacağım arkadaşlar. Şöyle karabiberimiz. Tuzumu attım. Soğanımı da elimde doğradım arkadaşlar. Şöyle incecik. Şöyle güzelce harmanlayıp. Ha, biz bunu neyi unuttuk biliyor musunuz?
Ya.
Buna sıvı yağ dökeceğim, karıştıracağım. Harcımız çok güzel oldu arkadaşlar. Buna yarım çay bardağı sıvı, sıvı yağ dökeceğim. Doğan şurada sıvı yağ getirsene sana zahmet. Ha, getir. Hemen şöyle yağımızda. Bu böreğimizi biz börek diyor gözlemeye. Bu gözlememizin iç harcı çiğden koyduk arkadaşlar. İnşallah lezzetli ve güzel olur. Ben genelde soğanı ölsün diye kavuruyordum tüpte. Tamamdır. Hemen şeyimize geçelim.
Ben de kandırayım. Ben mama yapalım.
Evet arkadaşlar, gözlememize başladık.
Yapalım mı? Annem sana ne yapıyor?
Vallahi masamı da buldum. <laughs> Nazik orta sehpasını aldım. Masa olarak kullanıyorum. Çok da güzel açıyor arkadaşlar. Hemen şöyle. Pişiricimi de ayarladım. <laughs>
Pişireceğim.
Hamurumuz mayalı. Gerçekten çok güzel kabarmış. Sanki şey poğaça hamuru gibi arkadaşlar.
Hamuru konuşturan kadın.
<laughs> Hemen açtım bile. Sacım ısınana kadar bakayım, eğer olmazsa bunu kenara alıp şöyle
Isındı.
pişirir mi diyor. O zaman hemen iç harcını koyayım. İç harcının yağsını fazla koymadık. Çünkü dışında yağladığımız için.
Yani bir tane bunda.
Neydi? otuz milim yapacağım ama. Ölçeceğim suyunu nazik olun.
Nerede ölçüyorsun?
Mamanın suyunu otuz milim.
Nerede ölçüyorsun?
Şeyle ölçüyorum.
Biber mi?
Bardak, çay bardağına yaptım, belli oluyor o ebatı. Hemen şöyle koydum.
Nazik öbür şans nerede? Vurmuyor.
E, tamam hadi afiyet. Hmm. Hmm. Nerede?
Hamur bu kadar yumuşak ki arkadaşlar. Şuraya bakın, sanki şey bildiğim poğaça hamuru gibi <laughs> güzel olmuş. Tahtam yüksek olduğu için hemen şöyle diz gelip açıyorum.
Yani otuz milime bir ölçek mi?
otuz milime bir ölçek mama. Sen ne yapıyorsun hava? Nasıl? Nasıl? Pişirme güzel mi? <laughs>
Tamam şey ya.
Isındı mı acaba?
Bilmiyorum. Hayda. Hı? Hı? Hı?
Hemen şöyle unlarımızı alıp. Arkadaşlar bazı <clears throat> bazı şeylerde bakıyorum. Ee, salonun ortada ya da mutfakta gözleme yapılır mı diye yorumlar geliyor arkadaşlar. Hani içeride koku olmuyor mu diye ya da dumanlama gibi. Ee, şu hamurumuzu ne kadar güzel açarsak, unu az olursa hiç şey olmaz, dumanlamaz.
Ama kolay gelsin.
Hoş geldin işte.
Otursan sen biraz bir.
Hı?
Ben sana çay vereyim.
Çayda ne oldu mu?
Hamurumuzu gayet güzel unsuz açarsak hiçbir şey olmaz. Sadece eve güzel bir koku yayılıyor, ekmek kokusu. Isınmadı mı? Biraz geç şey yap. İlk başta geç pişiriyor da.
Hı, birazdan ısınır.
Hı hı.
Bir daha döndürürüm.
Karışık mı yaptınız bunu?
He he, karışık.
Yumurtalı yapacağız, peynirli yapacağız.
Yumurta yapacak.
Peynirli?
Peynirli yumurta yapacak. Önce bunu bir yapalım da.
Hı.
Keşke rendeleseydik onu.
Ramazan peynirli yer ya.
Peynir.
Ha, kaşarlı mı yapsak?
Ha, kaşarlı yapalım.
Aynen.
Ramazan yemez öyle.
Kaşarlı yer o. Bunu yemez de. Bazı arkadaşlar yazmışlar e, yorumlara. Abla senin yüzünden kilo alıyor, sen de kilo aldın diye. Vallahi gerçekten arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir yere de gidemiyor. Yaptığımızda yediğimiz için kilo da aldık. İnşallah şu yasaklar kalkar da yürüyüşe çıkacağım. Kilo vermek için. <laughs>
Yürüyüşe çıkınca Merzifon turu yaparsın.
Aynen. Hemen katlayıp.
Merzifon'un daha var mı?
Vallahi inşallah ya çok kilo aldık. Evde oturduğumuzda
Ya orada şeker var mı?
Nerede?
Şeker. Ay yanında yanında.
Hı hı.
pişmiş.
Yok daha.
Yok.
Hı.
Şöyle yapsam ha, şöyle elini al. İki tane, bir tane pişiriyor o şeyi. Biraz bu büyük olmuş da yumağı. Hemen şuraya salayım. İkisini bir anda pişirirsin. Heh. Yok, boş durmayın. Çünkü acıktılar. Biraz geç yaptık. Konuşun, niye konuşmuyorsunuz? Kız küs gibi orada.
Ya ben çay içiyorum ya.
Birbirinize. <laughs>
Abla kameraya alışık değil. Onu da tutuyor.
Aynen öyle valla.
Hava alıştıydı, baban alışık.
Benimki de öyle olsun.
Ha, Ilgaz da eşlik edecek bize arkadaşlar. <laughs> Annesi durulamadı.
Tahta o kadar güzel açıyor ki Nazik.
Düz değil mi tahta?
Vallahi acayip güzel açıyor. Bu işi olsa e, ayakları <laughs> yok, benim ekmek tahtam var.
Tahtaları kestireyim.
Benim annemin verdiği ekmek tahtası benim aşağı bodrumda duruyor şeyde. Babaya malzemelerin olduğu yerde. Da benim.
Onlar eskide kaldı ya. Altına bir şey koymam lazım onların.
Hı hı. O yuvarlak da açıyor mu bir?
İndirsin mi havadan bak.
Çevir anam çevir, bir daha pişsin. Zepseli ya. Anca pişirir.
Ay çevirmiyor.
Hı.
Elinle de çevirebilirsin ama onu hiç sokmana gerek yok.
Kolay çevirmiyor mu?
Dur tamam.
Dök o zaman alırız. Gel, bir şey olmaz. Piştikten sonra alırız oraları. İstersen bunun altına yumurta kırayım mı?
He?
Birer tane yumurta kırayım mı?
Güzel olur.
Getir yumurta getir.
Yapışmıyor ya.
Çünkü şey zepseler yapışmadığı için ondan dökülüyor iç harçları. Ama bana bir tane de ha neyse poşet varmış.
Dört tane yeter mi?
Getir.
Ya güzel olur yumurta.
Aynen.
Bunu zaten şey yaparlar da.
Yumurta, yumurta mı yapar sadece? Kaşara mı geçti?
Yok yok daha zepseli. Altına yumurta kırıyor. Yoksa tutmuyor şeyini. Hemen elime de şöyle kağıt havluna silin. Yumurtanın şeyi kalsın. Zepseler dökülmesin diye arkadaşlar altına birer tane yumurta kırıyor.
Hani şey anlatsana.
Ne?
Köyde ekmek yaparken millet şey yapıyor ya. Yumurtasını alan yaptırıyor böreği.
Ha.
Biz çok yaptırıyorduk küçükken Aksaray'da kalırken.
Aynen.
Emine yengem kız yumurta al gel diyordu. Yumurta alıyordum, veriyordum ona, börek getiriyordu bana.
Biz e, aynen arkadaşlar. Köyde böyle herkes yufka yapar. Çok yapar biz köyde yufkaları. Hamur, hamur e, ev sahibinden iç malzemesini alırdık.
Yakacak evleri yok ya.
Çocukluk değil, elimize yumurta alır giderdik komşulara. Bize börek yapın diye. Nasıl tatlı olurdu ama o günlerimiz.
Herkes de yapardı ama.
Yaparlardı. Şimdi o kadar kalmamış artık köyde de.
Ekmek yapan mı kalmamış? Onu yapan.
Yok, börek yaptım artık millet gitmiyor.
Gece yapıyorlar mı?
Aynen. <laughs> Şimdi artık gece yapıyorlar
Ekmeği mi?
Aynen ya.
ekmekleri.
Niyeyse.
Gündüz temizlik yapıyorlar, gece ekmek. Önceden gündüz kurardık. Gece kalkarlardı. Hamura bak hele nasıl patlıyor. <laughs>
Mayalı olduğu zaman daha yumuşak oluyor. Normal ekmek hamurundan yapıyorlar değil mi?
Ha, bizim köy, bizim köyde normalde mayasız.
Sert oluyor.
Tamam.
Hava da bizim misafirimiz arkadaşlar. Onu da şöyle tanıştırayım. Hava şöyle gelsene de al canım. Onu yağla da gel.
On dakika.
Evet arkadaşlar, bir yandan da yağlıyorsunuz. Yoksa kuru, kuru oluyor değil mi?
Hı hı. Tereyağımız var.
Tereyağı ya da katı yağ ile yapıyorlar. Biz tereyağı ile yapıyoruz.
Gel. Şöyle gel, seni tanıştırayım arkadaşlarla.
İlk çekimim utangaçlık var. <laughs> Ben de ilk başta öyleydim. Bakamıyordum kameraya.
Hava benim yeğenim arkadaşlar. Rukiye'nin kızı. Ee,
Rukiye Hamza Çal buradan da kanalına destek olabilir.
evet, Rukiye Hamza Çal'ın kanalının kızı oluyor Rukiye'nin. Ee, annesi bunu yanına götürecek yurt dışına. Kağıtlar olana kadar benim evimde misafir kalacak inşallah hayırlısıyla arkadaşlar. İkinci günümüz bugün. Hemen misafirini dinlemeden gözleme pişirtmeye yanıma aldım havayı.
Çalışacak tabii canım.
<laughs> He.
İki
Çalışmadan olur mu?
Ö.
kız da iki kız evlendirdi, bir kız yeni de aldı şimdi.
He.
Bir kızımız daha oldu.
Ön. <laughs> Önceden
Nur topu gibi. <laughs>
Rukiye çatla, Rukiye çatla.
önceden şey Naziye yaptırdık. Naziye şimdi bebeğe kendini adayınca ikinci Allah'tan Hava geldi bana yardım ediyor işime. Sağ olsun. Buradan Rukiye'ye selamlar olsun.
Selam.
Havayı biz Rukiye'den önce işimizi yaptırdık.
Biraz yakından göstereyim için iç harcını da. Evet arkadaşlar, böyle pişiyor hamurumuz. Mayalı olduğu için böyle çok güzel kabardı.
Arkadaşlar sacın, sacımızın da e, şeyini soran çok, markasını.
Duman attırıyor <laughs> şuradan. İtimat.
İtimat gerçekten çok güzel pişiriyor. Şöyle hemen gösterelim. Kırmızı kırmızı yakmadan.
Sacın şeyi de önemli biliyor musun? İlk pişenler çok kabarmıyor.
Ta
Her zaman öyle oluyor.
hı hı.
Sonrakiler çok kabarıyor.
Isındıkça.
Aynen.
Yürüm lan seni.
Böyle hava alan yerlerinden de böyle buhar çıkarıyor. Bu buhar çok tehlikeli biliyor musun anne?
Yakıyor adamın elini biliyor musunuz?
Aynen.
Ben şunu, hava şunu bana verelim.
Bizim dükkanda çok oluyor lavaşlarda.
Şu, şu pişirgeci, onu değil, şu pişirgeci verelim.
Niye lan?
Ben hep elimle çevirdim. Arkadaşım biri yazmış. Ablacığım eline şey alsana diye.
Bir şey.
Bak şöyle yapacağız çevirirken hava. Ha, görüyor musun? Hiç yakma elini. Bizim oraların ince olduğundan değil mi?
İyi de işte ama
<laughs> Bu sana farklı geldi.
elimize değişik geldi bu.
Ben yürüm lan seni.
Evet arkadaşlar, sebzeli böreğimizin içi. İçine sucuk vardı, şu an gözükmüyor. <laughs> Şuralarda.
Yok şunlar sucuk.
Aynen.
Hı hı.
Yumurtayı da altına sürdük.
Altına.
Dökülmesin pişirirken diye. Kapatıyoruz.
Biraz. Biraz şey.
Şu hamuru göstereceğim arkadaşlara.
Evet, yumuşacık.
Bak ne kadar yumuşak ama çok güzel açılıyor.
Onu onunla, onunla yapıyor ya.
Ne yapalım?
Öyle mi?
Biz.
Hemen şu açılmasın kenar, iç malzememiz dökülmesin. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarlı gözlememize geçtik. Soğanımız bitti. Hemen şöyle kaşarlar dökülmesin diye de altına yine öbürlerine yaptığım gibi şeyimi koydum. Yumurtamı sürdüm. Hemen kaşarımı da içine aktardım.
Bir tane mi?
Evet arkadaşlar, gözlememiz pişti. Şöyle hemen servise hazırlıyorum. Çok da basmak istiyorum masaya çizmesin diye ama. Heh. Hemen şöyle servis tabağımızı koyalım. Kaşarlı gözlememiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.